Tencere içerisine koyduğumuz yağın içine soğan, sarımsak, doğranmış kırmızı biber, kuru nane, kırmızı toz biber ve salça ekleyerek kaynatmaya başlıyoruz. Kaynayan sosun üzerine bir tam limon sıkarak et suyunu ve daha önceden haşlanmış nohut, haşlanmış et ve Galez ekşili köfteyi ekleyerek kaynatıyoruz. Ekşili köftenizi 5 dakika daha kaynatıp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Gaziantep'ten mutfağınıza.